Her bir kelimesi altınla yazılmış, her köşesi paha biçilmez mücevherlerle süslenmiş bir şehir hayal edin. Yüzyıllardır kaşiflerin, maceracıların ve hayalperestlerin peşinden koştuğu, varlığına dair fısıltıların dilden dile dolaştığı bir efsane, El Dorado. Bu isim sadece bir şehir değil, aynı zamanda insanlığın bitmek bilmeyen arayışının, hırsının ve keşfetme tutkusunun bir sembolü haline geldi. And Dağları'nın derinliklerinde, Amazon'un geçit vermez ormanlarında saklı olduğu söylenen bu altın diyar, yüzlerce yıl boyunca sayısız seferin, trajedinin ve destansı hikayenin ilham kaynağı oldu. Peki, bu efsane nasıl doğdu? Gerçeklik payı neydi ve neden bu kadar çok insanı peşinden sürükledi? El Dorado efsanesinin kökeni, Kolombiya'nın yüksek platolarında yaşayan Muisca halkına dayanır. Muiscalar, altın işçiliğinde ustalaşmış, zengin bir kültüre sahip yerli bir medeniyetti. Onların inançlarına göre yeni seçilen reisleri kutsal bir ritüelle göreve başlardı. Bu ritüel, Guatavita Gölü'nün sularında gerçekleşirdi. Reis, vücudunu altın tozuyla kaplar, adeta yaşayan bir altın heykele dönüşürdü. Ardından, altın ve değerli taşlarla dolu bir sal üzerinde gölün ortasına açılır, tanrılara adak olarak bu hazineleri göle sunardı. İspanyol fatihler, bu altın adamın ve onun zenginliklerinin hikayesini duyduklarında hayal güçleri sınır tanımadı. Bir adamın altınla kaplı olması, kısa sürede altınla kaplı bir şehre, hatta bir krallığa dönüştü. Yeni dünyaya ayak basan İspanyollar, Aztek ve İnka imparatorluklarının muazzam zenginliklerine tanık olmuşlardı. Bu keşifler, onların altın ve gümüşe olan açlığını daha da körükledi. El Dorado efsanesi, bu açlığın mükemmel bir yansımasıydı. Avrupa'ya ulaşan her yeni hikaye, efsaneyi daha da büyüttü, daha da fantastik hale getirdi. Artık El Dorado sadece bir ritüel değil, duvarları altından, sokakları değerli taşlarla döşeli, kayıp bir şehir olarak anlatılıyordu. Bu anlatılar, sayısız kaşifi ve maceracıyı bilinmeyene doğru tehlikeli yolculuklara çıkmaya teşvik etti. Her biri bu efsanevi zenginliğin kendilerini beklediğine inanıyordu. El Dorado'yu bulma umuduyla yola çıkan ilk Avrupalılar arasında Gonzalo Pizarro ve Francisco de Orellana gibi isimler vardı. Pizarro, bin beş yüz kırk birde Quito'dan yola çıkarak Amazon'un derinliklerine daldı. Bu sefer inanılmaz zorluklarla doluydu. Hastalıklar, açlık ve yerli kabilelerin saldırıları, kaşiflerin büyük bir kısmını yok etti. Pizarro, altın şehri bulamadan geri dönmek zorunda kaldı.
Orellana ise Pizarro'nun grubundan ayrılarak Amazon Nehri boyunca ilerledi ve Atlantik Okyanusu'na ulaşan ilk Avrupalı oldu. Ancak o da El Dorado'yu bulamadı. Sadece efsaneyi daha da pekiştiren yeni hikayelerle döndü. Yüzyılın sonlarına doğru İngiliz kaşif Sir Walter Raleigh de El Dorado'nun büyüsüne kapıldı. İspanyolların aksine o, şehrin Guyana bölgesinde Orinoco Nehri'nin yukarı kısımlarında olduğuna inanıyordu. Raleigh, bin beş yüz doksan beş ve bin altı yüz on yedide iki büyük sefer düzenledi. Bu seferler sırasında yerli kabilelerden duyduğu hikayeleri ve kendi gözlemlerini bir araya getirerek Guyana İmparatorluğu'nun Keşfi adlı bir kitap yazdı. Bu kitap, El Dorado efsanesini Avrupa'da daha da popüler hale getirdi. Raleigh, altın şehrin varlığına o kadar inanmıştı ki, ikinci seferi başarısızlıkla sonuçlandığında, İngiltere'ye döndüğünde vatana ihanetle suçlanarak idam edildi. Yüzyıllar boyunca El Dorado'nun en olası yeri olarak Kolombiya'daki Guatavita Gölü gösterildi. Muisca ritüellerinin burada gerçekleştiği biliniyordu ve gölün dibinde büyük hazinelerin yattığına inanılıyordu. Ve yirminci yüzyıllarda gölün suyunu boşaltma girişimleri yapıldı. Bu girişimler sonucunda gerçekten de altın eserler ve değerli taşlar bulundu. Ancak bulunanlar, efsanenin vaat ettiği muazzam zenginliğin çok altındaydı. Bu bulgular, El Dorado'nun bir şehir değil, bir ritüel ve bir adamın hikayesi olduğu teorisini güçlendirdi. Ancak bu, efsanenin cazibesini azaltmadı. Günümüzde arkeologlar ve tarihçiler El Dorado efsanesini bilimsel yöntemlerle inceliyorlar. Muisca kültürü hakkında yapılan araştırmalar, efsanenin gerçek kökenlerini daha iyi anlamamızı sağlıyor. Uydu görüntüleri ve gelişmiş haritalama teknolojileri, Amazon ve And bölgelerindeki kayıp yerleşim yerlerini tespit etmeye yardımcı oluyor. Ancak bugüne kadar efsanevi altın şehrin fiziksel kanıtı bulunamadı. El Dorado artık bir coğrafi konumdan çok, insanlık tarihinin bir parçası, bir kültürel fenomen olarak ele alınıyor. El Dorado efsanesi sadece kaşiflerin değil, sanatçıların, yazarların ve film yapımcılarının da ilham kaynağı oldu. Edebiyatta, sinemada ve popüler kültürde sayısız kez yeniden yorumlandı. Bu efsane, insanlığın bilinmeyene olan merakını, zenginlik arayışını ve hayal gücünün sınırlarını zorlama arzusunu temsil ediyor. El Dorado, bir şehir olmaktan öte, bir fikrin, bir umudun ve bir maceranın sembolü haline geldi.
El Dorado, belki de hiçbir zaman fiziksel olarak bulunamayacak bir şehir. Ancak onun hikayesi yüzyıllardır insanları büyülemeye devam ediyor. Bu efsane bize sadece altın ve mücevher arayışını değil, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerindeki keşfetme arzusunu da anlatıyor. Belki de El Dorado, aradığımız yerlerde değil, kendi içimizde, hayallerimizde ve bitmek bilmeyen merakımızda yaşıyor. Altın Şehir efsanesi, insanlığın sonsuz arayışının ve keşfetme tutkusunun en parlak sembollerinden biri olarak tarihteki yerini koruyacak. Binlerce yıldır insanlığın hayal gücünü meşgul eden, denizin derinliklerinde kaybolmuş efsanevi bir medeniyet var. Atlantis. Adı, zenginlik, ileri teknoloji ve trajik bir sonla anılan bu kayıp şehir, tarih meraklılarını ve gizem avcılarını kendine çekmeye devam ediyor. Gerçek miydi, yoksa sadece bir mit mi? Bu soru, yüzyıllardır süregelen bir tartışmanın merkezinde yer alıyor. Atlantis'in hikayesi, sadece bir efsane olmanın ötesinde, insanlığın mükemmellik arayışını ve düşüşünü simgeleyen güçlü bir anlatıdır. Bilim insanları, arkeologlar ve araştırmacılar bu kayıp kıtanın izini sürmek için dünyanın dört bir yanında çalışmalar yürütüyor. Her yeni bulgu, bu kadim gizemin perdesini aralamak için yeni bir umut ışığı yakıyor. Atlantis hakkındaki tüm bilgilerimizin tek ve en önemli kaynağı Antik Yunan filozofu Platon'dur. Milattan önce dördüncü yüzyılda kaleme aldığı Timaeus ve Critias adlı diyaloglarında bu görkemli medeniyetin detaylı bir tasvirini sunar. Platon, hikayeyi Solon'dan, o da Mısırlı rahiplerden duyduğunu iddia eder. Platon'a göre Atlantis, Herkül sütunlarının ötesinde, yani Cebeli Tarık Boğazı'nın batısında yer alan devasa bir ada kıtasıydı. Bu anlatı, Atlantis'in coğrafi konumuna dair ilk ve en belirgin ipucunu sağlar. Platon, hikayeyi Atina'nın ideal devlet yapısını ve ahlaki üstünlüğünü vurgulamak için bir alegori olarak kullanmış olabilir. Platon'un tasvirine göre Atlantis, Poseidon'un soyundan gelen krallar tarafından yönetilen, eşi benzeri görülmemiş bir refah ve güce sahipti. Şehir, karmaşık kanallar, görkemli tapınaklar ve altınla süslenmiş yapılarla doluydu. Halkı, ileri düzeyde mühendislik bilgisine ve zengin doğal kaynaklara sahipti. Ancak zamanla Atlantisliler yozlaştı ve tanrısal erdemlerini kaybettiler. Hırsları ve güç arzuları arttıkça komşu medeniyetlere karşı savaşlar başlattılar. Bu ahlaki çöküş, tanrıların gazabını üzerlerine çekti.
Platon, tek bir korkunç gün ve gecede Atlantis'in depremler ve sellerle denizin derinliklerine battığını anlatır. Atlantis'in varlığı, Platon'un zamanından beri süregelen bir tartışma konusudur. Bazı araştırmacılar, Platon'un anlattıklarının tamamen bir kurgu, ideal bir devletin alegorik bir temsili olduğunu savunur. Onlara göre Platon, Atina'nın erdemlerini yüceltmek için bu hikayeyi yaratmıştır. Diğer yandan birçok kişi Atlantis'in gerçek bir yer olduğuna inanır ve Platon'un detaylı tasvirlerinin bir çekirdek gerçeğe dayandığını düşünür. Bu görüşü savunanlar, antik metinlerdeki ipuçlarını ve jeolojik kanıtları bir araya getirerek kayıp kıtanın izini sürmeye çalışır. Bu ikilem Atlantis'i daha da büyüleyici kılar. Atlantis'in olası konumları hakkında sayısız teori ortaya atılmıştır. Herkül sütunlarının batısında olduğu belirtilmesi, araştırmacıları Atlas Okyanusu'na yönlendirmiştir. Azor Adaları, Kanarya Adaları ve hatta Karayipler potansiyel adaylar arasında yer almıştır. Akdeniz Havzası da popüler bir araştırma alanıdır. Santorini'deki Tera, Minos uygarlığının milattan önce bin altı yüz civarında volkanik bir patlama sonucu yok olması, Platon'un anlatısıyla çarpıcı benzerlikler taşır. Bu teoriye göre Santorini'nin patlaması Atlantis efsanesinin ilham kaynağı olabilir. Bazı teoriler ise daha egzotik yerlere işaret eder. Antarktika'nın buzullarının altında gizlenmiş eski bir medeniyet, İrlanda'nın batı kıyılarındaki efsanevi adalar veya hatta Bermuda Şeytan Üçgeni gibi bölgeler de Atlantis'in olası konumları arasında sayılmıştır. Her yeni keşif bu listeye yeni bir aday ekleyebilir. Atlantis'i arayanlar sadece antik metinlere değil, aynı zamanda jeolojik ve arkeolojik kanıtlara da odaklanırlar. Deniz tabanı haritaları, batık şehir kalıntıları ve volkanik aktivite izleri bu araştırmaların temelini oluşturur. Özellikle sualtı arkeolojisi, kayıp medeniyetlerin izini sürmek için yeni kapılar açmıştır. Bimini yolu gibi sualtı yapıları, doğal oluşumlar mı yoksa insan yapımı kalıntılar mı olduğu konusunda tartışmalara yol açmıştır. Bu tür keşifler Atlantis'in varlığına dair umutları canlı tutar. Ancak kesin ve tartışmasız bir kanıt henüz bulunamamıştır. Atlantis efsanesi sadece tarih ve arkeoloji dünyasını değil, aynı zamanda edebiyatı, sanatı ve popüler kültürü de derinden etkilemiştir.
Jules Verne'in Denizler Altında yirmi bin Fersah'ından Hollywood filmlerine ve video oyunlarına kadar sayısız esere ilham kaynağı olmuştur. Kayıp medeniyet fikri, insanlığın bilinmeyene olan merakını ve geçmişin sırlarını çözme arzusunu yansıtır. Atlantis, ütopik toplumların ve felaketle sonuçlanan düşüşlerin bir sembolü haline gelmiştir. Bu efsane, insanlığın kendi kaderi ve doğayla ilişkisi üzerine düşünmeye teşvik eder. Atlantis, bir efsane mi, yoksa tarihin derinliklerinde kaybolmuş gerçek bir medeniyet mi? Bu soru, belki de hiçbir zaman kesin olarak yanıtlanamayacak. Ancak bu belirsizlik, Atlantis'in cazibesini daha da artırır. O, insanlığın hayal gücünün ve keşif arzusunun bir yansımasıdır. Kayıp kıtanın hikayesi, bize geçmişin sırlarını çözme çabasının ve bilinmeyene duyulan sonsuz merakın önemini hatırlatır. Atlantis, sadece bir şehir değil, aynı zamanda insanlığın mükemmellik arayışının ve kaçınılmaz düşüşünün evrensel bir sembolüdür. Ve bu gizem, nesiller boyu sürecek bir arayışa ilham vermeye devam edecektir.
yirminci yüzyılın en etkili bilim insanlarından biri olarak kabul edilen Albert Einstein, modern fiziğin temel taşlarını atmış, evrene bakış açımızı kökten değiştirmiştir. Onun dehası sadece bilim dünyasını değil, tüm insanlık tarihini derinden etkileyen bir miras bırakmıştır. Einstein, on dört Mart bin sekiz yüz yetmiş dokuz tarihinde Almanya'nın Ulm şehrinde dünyaya gelmiştir. Henüz çocuk yaşlarından itibaren sergilediği derin merak ve sorgulayıcı zihin yapısı, gelecekteki bilimsel keşiflerinin habercisi olmuştur. Fizik alanındaki çığır açan çalışmalarıyla tanınan Einstein, bilimin sınırlarını zorlamış ve yeni ufuklar açmıştır. Albert Einstein'ın erken yaşları, geleneksel eğitim sistemine tam olarak uyum sağlayamayan, ancak derin bir merakla dolu bir zihnin şekillendiği dönemlerdir. Okul döneminde ezberci yaklaşımlara karşı mesafeli duruşu, onun bağımsız düşünme yeteneğinin bir göstergesiydi. Ancak matematiğe ve fiziğe olan ilgisi hiçbir zaman azalmamış, aksine giderek derinleşmiştir. bin dokuz yüz yılında İsviçre Federal Politeknik Okulu'ndan, yani E T H Zürih'ten mezun olan Einstein, akademik bir pozisyon bulmakta zorlanmıştır. Mezuniyet sonrası dönemde Bern'deki İsviçre Patent Ofisi'nde teknik uzman olarak görev almıştır. Bu dönem onun bilimsel kariyeri için beklenmedik bir fırsat sunmuştur.
Patent ofisindeki görevi ona gündüzleri rutin işlerini yaparken, akşamları ve boş zamanlarında kendi bilimsel çalışmalarına odaklanma imkanı vermiştir. Bu süreçte en büyük keşiflerine zemin hazırlayan derinlemesine düşüncelerini geliştirmiş ve modern fiziğin temellerini atacak önemli makaleleri kaleme almıştır. Patent ofisi yılları, Einstein'ın dehasının sessizce olgunlaştığı verimli bir dönem olmuştur. Albert Einstein'ın bilim dünyasına en büyük katkıları, bin dokuz yüz beş yılında yayınladığı ve Mucizevi Yıl makaleleri olarak bilinen dört çığır açan çalışmasıyla gelmiştir. Bu makaleler, modern fiziğin temellerini atmış ve evrenin işleyişine dair anlayışımızı kökten değiştirmiştir. Her biri ayrı ayrı Nobel ödülüne layık görülebilecek nitelikteydi. Bu makalelerden ilki fotoelektrik etki üzerineydi. Işığın metal yüzeylerden elektron koparması olayı olan fotoelektrik etkiyi açıklayan Einstein, ışığın hem dalga hem de parçacık özelliklerine sahip olduğunu öne sürmüştür. Bu çalışmasıyla bin dokuz yüz yirmi bir yılında Nobel Fizik Ödülünü kazanarak kuantum mekaniğinin gelişimine önemli bir katkı sağlamıştır. İkinci önemli makalesi Brown hareketi üzerineydi. Sıvı içindeki mikroskobik parçacıkların rastgele ve sürekli hareketini açıklayan Einstein, bu hareketin atomların varlığının doğrudan bir kanıtı olduğunu göstermiştir. Bu çalışma, atom teorisinin bilimsel olarak kabul görmesinde kritik bir rol oynamıştır. Üçüncü ve belki de en bilinen çalışması özel görelilik teorisidir. Bu teori, zamanın ve uzayın mutlak olmadığını, gözlemcinin hareketine göre göreceli olduğunu ortaya koymuştur. Ayrıca ışık hızının evrensel bir sabit ve hiçbir şeyin aşamayacağı bir sınır olduğunu belirtmiştir. Özel görelilik teorisinin en ünlü sonucu E eşittir mc kare denklemi olmuştur. Bu denklem, kütle ve enerjinin birbirine dönüşebileceğini, yani kütlenin yoğunlaşmış bir enerji formu olduğunu göstermiştir. Bu keşif, nükleer enerjinin anlaşılması ve geliştirilmesi için temel bir prensip sağlamıştır. Einstein'ın dördüncü büyük başarısı ise bin dokuz yüz yirmi bir yılında tamamladığı genel görelilik teorisidir. Bu teori, Newton'un yerçekimi anlayışını genişleterek kütlenin uzay zamanı büktüğünü ve yerçekiminin bu bükülme sonucu ortaya çıktığını açıklamıştır. Genel görelilik, evrenin büyük ölçekli yapısını, kara delikleri ve evrenin genişlemesini anlamamızda devrim yaratmıştır. Genel görelilik teorisi, sadece teorik bir başarı olmakla kalmamış, aynı zamanda gözlemsel verilerle de desteklenmiştir. bin dokuz yüz on dokuz yılındaki güneş tutulması sırasında yapılan gözlemler, yıldız ışığının güneşin kütle çekimi nedeniyle büküldüğünü kanıtlamış ve Einstein'ın teorisini doğrulamıştır. Bu olay, Einstein'ı dünya çapında bir üne kavuşturmuştur.
Einstein'ın bilimsel çalışmaları sadece teorik fizik alanında kalmamış, aynı zamanda teknolojik gelişmelere de zemin hazırlamıştır. Lazer teknolojisinden G P S sistemlerine kadar birçok modern teknoloji onun teorik çalışmalarının doğrudan veya dolaylı sonuçlarıdır. Onun düşünceleri, bilimin ve teknolojinin ilerlemesinde katalizör görevi görmüştür. Albert Einstein, sadece bir bilim insanı değil, aynı zamanda barış, özgürlük ve insan hakları savunucusu olarak da tanınmıştır. Bilimsel dehasının yanı sıra, etik duruşu ve toplumsal sorumluluk bilinciyle de öne çıkmıştır. Onun hayatı, bilimin toplumsal etkileri üzerine derin düşünceleri yansıtmıştır. Nazilerin Almanya'da yükselişiyle birlikte Einstein'ın Yahudi kökeni ve pasifist görüşleri onu hedef haline getirmiştir. Bu baskılar sonucunda bin dokuz yüz otuz üç yılında Almanya'dan ayrılarak Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşmiştir. Princeton İleri Araştırmalar Enstitüsü'nde çalışmalarına devam etmiştir. İkinci Dünya Savaşı döneminde nükleer silahların geliştirilmesi konusunda derin endişeler taşımıştır. Her ne kadar nükleer silahların geliştirilmesine karşı olsa da, Nazilerin atom bombası geliştirmesi ihtimaline karşı A B D Başkanı Franklin D. Roosevelt'i uyaran mektubu imzalamıştır. Bu mektup, Manhattan Projesi'nin başlatılmasında etkili olmuştur. Savaş sonrası dönemde nükleer silahların kontrol altına alınması ve dünya barışının sağlanması için aktif bir mücadele vermiştir. Nükleer silahsızlanma ve uluslararası işbirliği çağrıları yapmış, bilimin insanlığın yararına kullanılması gerektiğini savunmuştur. Onun bu duruşu, bilim insanlarının toplumsal sorumlulukları konusunda önemli bir örnek teşkil etmiştir. Einstein, yaşamı boyunca ırkçılığa, milliyetçiliğe ve her türlü ayrımcılığa karşı durmuştur. Sivil haklar hareketini desteklemiş, düşünce özgürlüğünü ve akademik bağımsızlığı savunmuştur. Onun siyasi ve sosyal görüşleri bilimsel dehası kadar etkileyici ve ilham verici olmuştur. Albert Einstein'ın bilimsel dehası, insancıl duruşu ve entelektüel mirası günümüzde de ilham vermeye devam etmektedir. Onun teorileri, modern fiziğin temelini oluşturmakla kalmamış, aynı zamanda evrene ve varoluşa dair felsefi düşüncelerimizi de derinden etkilemiştir. Einstein, bilimin sadece olguları açıklamakla kalmayıp, aynı zamanda insanlığın ilerlemesine hizmet etmesi gerektiğine inanmıştır. Bilimsel mirası, özellikle görelilik teorileri, kozmoloji, kuantum fiziği ve astrofizik gibi alanlarda yapılan araştırmaların temelini oluşturmaktadır. Onun çalışmaları, evrenin genişlemesi, kara deliklerin varlığı ve kütle çekim dalgaları gibi fenomenlerin keşfedilmesine yol açmıştır. Günümüzdeki birçok bilimsel keşif, Einstein'ın attığı temeller üzerine inşa edilmektedir.
Einstein'ın etkisi sadece bilimsel camiayla sınırlı kalmamıştır. Onun adı deha ve yaratıcılıkla eş anlamlı hale gelmiştir. Bilimsel düşünceye ve insanlığa yaptığı katkılarla tarihin en büyük dehalarından biri olarak kabul edilmektedir. Onun yaşamı ve çalışmaları, gelecek nesillere bilimin gücünü ve insan zihninin sınırsız potansiyelini hatırlatmaktadır. Albert Einstein sadece bir fizikçi değil, aynı zamanda bir düşünür, bir barış elçisi ve bir insanlık savunucusuydu. Onun mirası, bilimin sadece laboratuvarlarda değil, aynı zamanda toplumsal vicdanda da yankı bulması gerektiğini göstermektedir. Einstein'ın ışığı, bilim ve insanlık için yol göstermeye devam etmektedir.